Değerli basın emekçileri,
Eğitim Sen İskenderun Şube Başkanı Mustafa Ünsal geçtiğimiz hafta açıklanan lgs sınav sonuçlarıyla ilgili değerlendirmede bulundu.
rekabete dayalı, eşitsizlik üreten eğitim sisteminin bir aynasıdır aslında. Bu yıl sınav aynı zamanda sınav sürerken bazı kişi ve kurumlarca yayınlanan sınav sorularının yarattığı şaibe ile akıllara kazındı. Bakanlığın suç duyurusunda bulunduk, sınav sonuçlarına etkisi olmaz söylemi kamuoyunda tartışılırken son yılların en zor sınavı son yılların rekor birincisini çıkardı.
Eğitim Sen İskenderun Şube Başkanı Ünsal, son yılların en zor sınavı olarak bilinen lgs, son yılların rekor birincilerini çıkarttı. Bu da toplumda soru işaretlerini harekete geçirdi diyerek sözlerine şöyle devam etti.
İşletmesini bekliyoruz. Sürecin takipçisi olacağımızı buradan bir kez daha belirtmek istiyorum. Eğitim Sen olarak çocuklarımızın sınavlara değil, yaşama hazırlayan, eleştirel düşünme becerisi gelişmiş, toplumsal sorumluluk sahibi bireyler olarak yetişmelerine olanak tanıyan nitelikli, bilimsel, kamusal bir eğitim sistemine acil olarak ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Bu nedenle taleplerimiz nettir. LGS kaldırılmalı, yerine öğrencilerin çok yönlü gelişimini esas alan, yönlendirme ve rehberlik temelli bir yerleştirme modeli oluşturulmalıdır. Tüm çocuklar için parasız, kamusal ve nitelikli eğitim sağlanmalı, özel okul teşvikleri yerine devlet okullarına yatırım yapılmalıdır. Eğitimse bölgesel ve sınıfsal eşitsizlikleri ortadan kaldıracak adımlar atılmalı, öğretmen atamaları, okul donanımları, müfredat ve bu eşitlik temelinde yeniden düzenlenmelidir. Çocukların ruhsal ve pedagojik gelişimini zedeleyen sınav ve başarı merkezli anlayış terk edilmeli, eğitim süreci bir rekabet alanı değil, hak alanı olarak kurgulanmalıdır. Eğitim politikaları ve öğrenci, öğretmen, velilerin aktif ve demokratik katılımıyla şeffaf, toplumsal ihtiyaçlara dayalı biçimde şekillendirilmeli. Sınav sistemi, müfredat, okul türleri gibi temel konular katılımcı ve çoğulcu mekanizmalarla belirlenmelidir. Bu katılım yalnızca danışma değil, karar alma süreçlerinde de eşit temsiliyetle güvence altına alınmalıdır.